Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdiden oyuna başladık. Evet, bir şeye bakmak istiyorum. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet arkadaşlar. Şöyle U T S on beş on beş bütün silahlar katil avcısıymış. Patla. Evet arkadaşlar. Fnufalla, fnufal, fnufalla adam bizi alayımıza atar yapıyor. Biz oha abi ben nasıl içeri attım oradan? Oha adamı içeri attım da oradan sekti içeri. Arkadaşlar atamadığımız şeyleri biz atabiliyoruz. Bakın mesela bunu. Girdi mi? Girmedi. Ama dışarı çıktı. O da bize yeter. Git başımdan, git başımdan. Şimdi her türlü bir çift silahı deniyoruz arkadaşlar. La abi neredesin? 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 Nerede olduğunu söyle bana. Söyle bana. Gel abi, vur abi, kaç abi. Evet arkadaşlar. Videom bu. Şöyle bir tane bomba at. Sis bomba. Nerede olduğunu göremiyorum abi. Bir de video yüzünden oyun kasıyor. Ben onu da gıcık oluyor. Hepsinin bir gıcıklığım vardır. Arkadaşlar yorumlara yazın. Neyin nerede videonun kasmadı, video çekerken oyunun kasmadığını gösterin. Arkadaşlar bana yollayın. O sitenin ismini bana yollayın. Bana ne olursunuz yollayın. Hop abi oradasın. Abi tam olarak ben adam göremiyorum ki. Ha sıkıştır sıkıştır. Baskı yap baskı. Hop çık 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 çık. Şimdi yandan vururlar kesin. Zaten çıktım. Göremiyorum ki abi. Adamların hepsinin elinde M, M altı, M altı e, bir şey bir şey var da hadi neyse abi herhalde. Benim zahmeti bilmiyorum ismini tam. Bak patlatırım abi, sonra gelirsiniz bana ağlarsınız. Patlatıyorum. Patlattım. Pom. Pıçık.
Abi adam ben ikimizi de vurdu. İkimizi de vurdu. Şimdi videoya başlıyoruz. Hop. İki kişiyi öldürdüm. Ama öldüm. Ama öldüm. Arkadaşlar daha farklı kanallar, daha farklı video sitelerinde isimlerimi yazacağım. Evet arkadaşlar, onun için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Farklı sitelerde video çekeceğim. Hadi geçmiş olsun şimdiden. Çünkü bu, bu kanalda anca çekebiliyorduk. Bu işte bu şeyde Bandicam'da anca çekebiliyorduk. İkincilerde bakın ne gelecek. Bizi ne bekliyor. Şimdi oraya bombamızı attıktan sonra tünele kaçıyoruz. Adam şimdi oradan sniper'cı görmüştür, önümüze geliyordur. Kesinlikle. Ben de görmüştüm. Adamın önüne ben de gelmiştim. Bak silah bile almış. Aferin sana abicim.
Sekiz iki. Sekiz iki baba akıyor.
Evet arkadaşlar. Bir dakika bir şey bakmak istiyorum. Evet o sesi on beş atayım. Evet arkadaşlar. Şöyle bombamızı salladıktan sonra gir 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 yapıyoruz. Ve sallıyoruz kafamıza göre. Adam gelirse artık. Vurdum. Bana vurdum. Bana ne bana ne derer. Çıkartabiliyorum öyle. Yandan niye geliyorsun? Ha? Yandan neden geliyorsun? Ben sana hani yandan gelmeyecektim. Yalancı pislik uyduran. Ş- şöyle bomba sallıyoruz. Ve patlıyor. Pıçık diye. Arkamızda adam var. Zingana artı birle vurdu beni. Artı bir çünkü vurulur. Tabi artı bir çünkü. Şimdi adam fırlat. Adam yok. Sık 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 sık. Var var var. Adam var la adam. Anlamazları kat lan bunlar. Sık sık.
Evet. Şimdi şöyle şöyle. Evet. La la la. Da. Sonra arkada kardeşim var. Eğer maç sesleri geliyorsa ne bu oynuyor? Eğer maç sesleri geliyorsa üzgünüm. Ah vurdum. Ne oldu? Daha yeni beni vuruyordun. Ah. Şuraya pısla. Gel gel gelene gelene vur. Şuna çıkacaksın. Gelene. Arkadan bıçak atarım da ben. Şöyle geliyorum. Fıçık.
Oo, doksan beşe seksen dokuz.
Ah be, ah be, ah. Dun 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 dun. Monde. Maç Fnufal. O Fnufal adam acayip güzel. Arkacılık yaparsanız şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak. Abi yapma arkacılık. Arkacılık yapma. Hem yapma diyorum ya, yaparlar. Gıcını yaparlar. Abi oradasın görüyorum. Şu an bacakların çok güzel. Ayakların da çok güzel. Şimdi abi öldürecektim. Öldüremedim. Öldüremedim. O kadar yani öldüremedim. Öldüremedim. Bana öldürmeyeceğim gibi bir şeydi. Öldüremedim ha. Öldüremedim. Öldüremedim. Ölümüne atak. Ölümüne atak. Ölümüne atak yaptın lan. Ölümüne atak yaptın lan. Saldırı başladı. Hadi lan. Ölümüne atak yaptım ama kaybettik. Neden? Mal olduğumuz için. Benim sayemde tabii ki de. Çünkü ben noob gibi oynadım. Olmadı. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bye bye. Bye bye.